Etkileri ne yorumlayacağım sizin için. 18 Haziran 2023 saat 7.36'da Ay Güneş ile kavuşum yapıyor ve yeni ay meydana geliyor. Yeni ay İkizler Burcu'nun 26 derecesinde meydana gelirken yükselen de Yengeç Burcu'nun olduğunu görüyoruz. İkizler Burcu'ndaki yeni ay 12. evde meydana gelirken Neptün ile bir kare açı meydana getiriyor. Dünya astrolojisinde 12. ev gizli düşmanlar, gizli örgütler, casuslar, derin ve gizli yapılanmalar, şantajlar, hırsızlıklar, suçlular, suikastler, gümrük kaçakçılığı, uyuşturucular, vatan hainleri ve karanlık işlerle uğraşanları ifade eder. Ayrıca işsizlik, grevler, sendika problemleri, hapishaneler, hastaneler, medyumlar, okültistler, büyücüler, 8. evle birlikte akıl hastaneleri, bakım evleri, yetimhaneler, klinikler, yardım kuruluşları, ülkelerin vizyonları, inanç evleri, petrol endüstrisi, yağlar ve bu alanda çalışanlar, büyükbaş hayvanlar bu evin bünyesinde incelenirler. 12. evde meydana gelen yeni ay ile birlikte tüm bu konular gündeme gelecektir. Neptün'ün yapmış olduğu kare açı ise gündeme gelen bu konuların çarpıtılacağı, yanıltıcı haberlerin gündemde olacağı konusunda bizi uyarıyor. Bu yeni ay ile birlikte büyük ticari firmalar arasında davalar, deniz yolculukları esnasında gerçekleşecek kazalar, toplumsal hiddet, korsan yayıncılık, medya ve basın sektöründe beklenmeyen değişiklikler, banka soygunları, tren kazaları ve büyük para sahibi iş adamlarından bazılarının ölümü gündeme gelebilir. Dünya genelinde. Türkiye Cumhuriyeti haritasına bakacak olursak yeni ay Türkiye Cumhuriyeti haritasında 12. evinde ve halkı temsil eden ayının üzerinde gerçekleşecek. Bu yeni ayla birlikte büyükbaş hayvanlar, yakıt uyuşturucular, grevler ve sendika sorunları, işsizlik, gizli ilişkiler, gümrük kaçakçılığı gibi konular ülkemiz gündemini meşgul edebilir. Yeni aya Neptün'ün kare açısı aşırı yağışların devam edeceğini, sis, seller ve toprak kaymasının can ve mal kaybına neden olabileceğini bizlere gösteriyor. Ekonomik sıkıntılar dünyada benzin fiyatları düşerken ülkemizde benzinin pahalı olması, işsizliğin artması, halkta huzursuzluklara ve bazı seslerin yükselmesine neden olabilir. Yeni ay esnasında retro yapmak üzere duran pozisyondaki Satürn'ün de pozisyonu dış ticaret ve dış ilişkiler ve göç konusunda geçmişten gelen bazı sorunların sıkıntı yaratabileceğini bize gösteriyor. Yine bazı büyük şirketler ve bankaların finansal olarak zorlanacaklarını, bazı iflasların da gündeme gelebileceğini bu yeni ayda görebiliyoruz. Yeni ayın ardından gelecek yeni vergiler ve zamlar da halkı oldukça zorlayacak gibi gözüküyor. Yeni ayın ülkemize ve tüm insanlara güzellikler getirmesini diliyorum ve size sevgiler gönderiyorum. Hoşça kalın.